Arkadaşlar günaydın. Ee, bu vlogu aslında buradan başlatacağım. Geçmişe dönecek olursam sonra dönerim. Şimdi lise bitti. Şimdi nasıl bitti? Şu an Mart'tayız diyeceksiniz. Biz gitmiyoruz. Bundan sonra işte veli izni falan filan yazdık. Gitmiyoruz yani. Benim lisem bitti şu an, bir daha. O derse merse girmeyeceğim. Neyse işte e, bu okulun son gününden, yani son sınavımızın bittiği gün biz işte dışarı çıktık. Onun vlogunu biraz çektim. Çok karma karışık çektim. Koyar mıyım bilmiyorum. Ee, koyarsam şimdi o klipleri görelim. Bir üç beş dakika sürer herhalde. Arkadaşlar lise hayatımızın son okul gününü bitirmiş bulunmaktayız. Ne oluyor? Ee, okulun son günü vlogu çekiyorum.
Ben yokum.
Evet, okulumuz bitti, sınavlarımız bitti. Şöyle ortamı çekeyim. Okulun son günü vlogu çekiyorum da.
Merhaba arkadaşlar.
Çok anlamlı ve özel bir gün.
Anlamlı ve özel bir gün.
Çok, çok... Zaga gel.
Çok mutsuzsun değil mi?
Ya ben niye yokum?
Çok üzgünüm.
Çok mutluyum ben.
Çok üzgünüm.
Üzgün olan yalan
Ben de.
Ee, insanları özleyeceğim. Burası benim evim sayılır.
Aga be. Ah. Ah.
Yani.
Ne demeliyim şimdi o zaman? Ee,
Um, gerildi.
ya sen... Evet bir dakika, ben bir sonra geleyim mi sonra bir dakika.
Tamam tamam.
Kırdın beni goddammit, kırdın.
Kırdın beni goddammit. Arkadaşlar ben Enka'nın bu yolundan, senin için geçerli değil bu arkadaş yüzücü. Ben Enka'nın bu yolundan son defa yürüyorum. Um, ya evet, bir iki kere gelirim.
Sen de abart.
Bu yoldan son defa yürüyüşümüz falan olabilir mi?
Benim değil. Ama senin öyle galiba.
Sen niye?
Ben geleceğim ya.
Ha ha. Ya ben bir mezuniyete...
Gelirim arada. Ama Enka Spor Kulübü'ne bir daha adım basan yok yani.
Evet. Valla. Valla.
Böyle bir şey yok. Ya bu kadar toksik bir <laughs> Çok rahatladım.
O... Hayır. Evet. Artık bunu söyleyebiliriz.
Çalış vlogger abi ya.
Evet ya.
Vlogger.
Kaçırmam. Yaptığımız her aktiviteyi çekeceğim. Hoş geldin. Vloguma hoş geldin.
Merhaba. Takip ediyorum değil mi?
Abi sufle.
Yiyorsunuz. Ben nefret ederim.
Nehir.
Ne?
Evet.
Gerçekten asla.
Şımarma.
Çok boş bir insan arkadaşlar.
Asla. Evet.
Evet.
Bu masaya oturamazsınız ne demek?
Sevmiyorum. Hiç sevmiyorum.
Kendi takıldım. Sakın dedim ki hadi biraz.
Ee, dolaş yemek yedik. Yemekten çıktık. Dolaşıyoruz. Nehir sen ne aldın? Ne aldın?
Ben ben evet şöyle açık tam yazlık güzel bir üst aldım.
İki tane üst aldın.
Bir de üstüne böyle nasıl anlatacağım bilmiyorum.
Evet. Bir
Böyle ceket gibisinden tatlı bir şey aldım.
neyse güzel. Sonuç olarak güzel. Tek bilmeniz gereken o.
Zeynep Zaga'mız bikini aldı.
Bikini, bikini aldı.
Ben yokum burada.
Daha doğru.
Bir şey yapacağım ben.
Evet kesecek kanka onu.
Bonjour ma chérie.
Vay. Ben ne aldım? Ben şöyle bir, bir yandan asmalı salaş çanta aldım. otuz liraydı çünkü. Ee, sonra bir kota ihtiyacım vardı. Kot aldım. Bir de üst aldım.
Hocam ben ne yaptım biliyor musun?
Böyle böyle full kombin oldu.
Bana bana bu poşeti verdiler.
Ha.
Ben dedim ki ben de o kızın poşetinden alabilir miyim dedim. O da e, yalnız o yalnız o paralı dediler.
Ben onu satın aldım.
Merhabalar arkadaşlar. Ee, onlar alışveriş yapabilmiş. Ben ne yazık ki
Evet.
Arkadaşlar Zeynep beni taciz etti.
baktım ama kendime göre bir şey bulamadım.
Sayın Girgin, Sayın Girgin
Olamaz öyle bir şey.
Var, pantolon aldın değil mi?
böyle saçma iddialarla üstüme gelmeyin.
Evet, kot aldım. Bir de bu çanta, çantayı aldım.
Mahkemede görüşeceğiz. Mahkemede görüşeceğiz.
Yandan asmalı.
Aa, çok güzel rengi.
Son.
Kaan, Kaan.
Göz kırp bakayım.
Olmadı.
Olmadı.
Kaan sen çok iyi yaptın. Bir daha yaparsın.
Yok hayır.
Yap.
<laughs> Video yapmam.
Ya.
Bu anı ölümsüzleştirmek
Tamam tamam yapma.
Ben, ben yapabilirim.
istemiyorum.
Yap, şimdi yap.
Evet tamam. Ee, böyleydi günümüz. Çok karmaşık çektim dediğim gibi. Bugün ee, Öykü'yle buluşuyorum. Beşiktaş'a Akaretlere gideceğim. Buradan birazdan çıkıp şeye yürüyeceğim. Otobüs durağına yürüyeceğim. Şimdi size outfitimi göstereyim. Diğer tarafa geçiyorum. Bu üstümdeki e, Pull and Bear'den. Altımdaki kot da Pull and Bear'den. E, üstüme şunları alacağım. Hemen dönüyorum. Üstüme şöyle pufuduk bir ceket alacağım. Şöyle yandan asmalı bir çantam var. Ayakkabı olarak da gösteririm. Seni çekeyim. Ha. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Nişantaşı'na doğru yürüdük şeyden.
Evet.
Akaretler miydi daha demin olduğumuz yer?
Evet arkadaşlar.
Akaretlerden Nişantaşı'na yürüdük. Hava çok sıcak.
Şey yapıyorduk biz yüzerken.
Heh.
Ellerimizi böyle yukarı açıp mişek çakmasını sağlamaya çalışıyorduk.
Hiç, hiç hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun abi, şey antrenman iptal olsun diye dua falan ediyorduk.
En ufak hatırlamıyorum. Ya yapar, yaparız çaresizlikten oğlum.
Evet.
Çok çaresizlik. Neyse şimdi yürüyoruz. Hava gerçekten çok sıcak. Biz nereye yürüyoruz abi? Ne? Influencer'ım şu an. Takılarını çekiyorum. Takıların çok güzel. Dodo. Ha.
Bahar Hanım, bize aşk hayatınızdan bilgiler verebilir misiniz?
Sen video mu çekiyorsun? Video mu çekiyorsun?
Evet.
Tamam, aşk hayatı. Evet canım insancıklarım. Ee, bu sefer nedense uzun sürdü dönmem ya. Bir saat falan sürdü. Şimdi aha annem. Ups. Evet arkadaşlar, şimdi yolda aşağı eve doğru yürürken annem anneme rastladım. Paket açılımı yapıyoruz. Bu paket ne diyeceksiniz? Ee, anneme bir dakika şöyle göstereyim. Anneme hastası getirmiş. Ameliyat ettiği bir hastası. Normalde bu kadar büyük hediyeler olmuyor tabii ki. Annemi çok sevmiş demek ki. <laughs> Çıkarabilecek miyim acaba bunu buradan? Ah.
Evet. Ne oluyor?
Şunun alarmı kurulu kalmış. Çekim yapıyorum.
Hı. Evet, şimdi. Şöyle çevireyim size. Böyle bildiğimiz sandık. Açıyorum anne.
Aç.
Ha. Ya ben de bir şey sandım be. Tabak, çanak bir şey sandım.
Daha ne olacak Bahar'cığım?
Gondola ne ya? Gondol.
Kırılmasın, dikkatli çıkar.
Merak etme. Tamam, güzelmiş.
Evet evet.
Güzelmiş, güzelmiş. Bakalım.
Uyar da bizim şeye.
Bayağı uyar. Beğendim. Aa! O başka bir şeydi. Şöyle Alaaddin'in sihirli lambası tarzında hafif içine mısır havası katılmış. Ama cidden Alaaddin'in sihirli lambası gibi şöyle. Bunun içine ne konuluyor ya? Bir şey konmaz mı? Süs herhalde sadece. Neyse, evet bu kadardı. Ah. Başka da bir şeyim yok vallahi gösterecek.